Merhaba arkadaşlar, Masters of the World oyununa devam ediyoruz. Evet, oy sayımız yüzde doksan dokuz. Öncelikle Kıbrıs'a bakıyoruz. Kıbrıs'ta bir tane hastane yapmak istiyorum arkadaşlar. Buraya bir tane hastane yapıyoruz. Sonra bakalım ne yapabiliriz? Askeri şeye bakalım. Burada yapılacak bir şey gözükmüyor şu an. Evet, burası ne oluyormuş? Askeri hava üstü. Tamam. Bunu sonra yaparız buraya. Bir daha bakıyoruz. Araştırma merkezi yapmak istiyorum buraya. Bir tane araştırma merkezi yaptık. Evet, Putin'le de görüşme başlıyor şimdi. Evet, bakalım ne satabiliriz. Evet, sementi seçiyoruz. Yani çimento. Evet, beş yıllık anlaşmayı imzaladık şu an. Yolladık. Hayırlı olsun. Arkadaşlar oyun keşke Türkçe olsaydı. Hem daha çok satılırdı. Bence daha iyi olurdu. Yani araştırdım ama hiçbir çalışma yok bununla ilgili. Evet, oyuna devam ediyoruz. Antalya'ya ben kültür alanında gelişmeler yapmak istiyorum. Kültüre tıklıyoruz. Buradan ne seçebilirim? Bakıyoruz. Evet, bir tane heykel yapalım buraya. Confirm. Tamamdır. Bir tane de International Day yapmak istiyorum. Yani uluslararası bir tane etkinlik yapmak istiyorum. Kültüre tıklıyoruz. Buradan mıydı acaba? Yok, değildi. Evet, buradan da evet. Buradan kültüre giriyoruz. Buradan evet, buna tıklıyorduk. Tamamdır. Buradan ilk önce ilimizi seçiyoruz. Antalya dedik. Buradan da tarihi seçiyoruz. Evet. Ne zaman olsun? Şimdi yirmi beş January diyor. Evet. on yedi oldu. Bir dahaki ayın on yedisi oldu. Ne seçelim arkadaşlar? Buradan da dans festivali olsun. Tamamdır. Bütçe dokuz yüz bin bütçe ayırdım. Evet, bu kadar. Hem ülkemize turist gelecek hem de ülke kalkınacak. Bunun için ne yapıyoruz? Vergi koyacağız. Yani ülkeye giren turistlere vergi koyacağız. Vergi varmış zaten. Biz bu vergiyi artıracağız arkadaşlar. Evet, beşmiş. beş euroymuş. Bunu altı euro yapalım. Çok da artmasın. Yani bir dahaki etkinliklerde ben bunu ona çıkarmayı düşünüyorum. Yavaş yavaş bunu çıkaracağız. Çünkü vergileri birden çıkarırsak halktan tepki gelir ama yavaş yavaş çıkarırsan alışıyorlar. Arkadaşlar burada vergi türleri var ülkede olmayan. Bunları tekrardan açabiliyoruz. Örneğin internet adresinde vergi, plakaya vergi. Bakın bu da şeymiş, tütüne vergiymiş. Aslında bunu vergi yapabiliriz. Hem halktan tepki gelmez hem de ülkede sigara içen milyonlarca insan var. Buradan bize bayağı bir gelir gelir. Evet, bunu bir birim artıralım. Zaten birden fazlasına izin vermiyor. Onu ileride değiştiririz arkadaşlar. Confirm diyoruz. Onayladık. Evet.
Bu kadar. Devam ediyoruz. Şimdi ne uyarısı bu?
We could greatly improve our healthcare system if we had a larger.
Evet, fazla büyümeye dikkat çekiyor. Fazla büyüdüğünüz zaman enflasyon da artıyor arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Biraz daha yavaş ilerleyeceğiz oyunda. Dikkat edeceğiz yani. Evet. Gazete haberi de geldi. Burada haberler var işte. Yazıyor hepsi. Yaptığımız anlaşmalar, ekonomik anlaşmalar, yeni bilgiler, haberler, onları söylüyor işte. Spora girdik şimdi arkadaşlar. Sporda birkaç tane geliştirme yapmak istiyorum. Örneğin ne yapabiliriz? Buradan birkaç tanesini artıralım işte. Az olanları kafamıza göre. Evet, bunu artıralım örneğin bir derece. Tamamdır, confirm dedik. Ve buradan da ne yapalım? Futbol yüksekmiş zaten. Buradan biniciliği artıralım. Riding. Ataspordur yani. Biraz yüksek olması lazım bence. Geçmişimize sahip çıkmamız lazım. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Biraz zaman geçsin. İlerletelim zamanı. Gelişmeler biraz otursun yani. Arkadaşlar bu arada istekleriniz varsa yorumların altına yazabilirsiniz. Hani şunu yap bunu yap derseniz yaparım yani oyunda. Evet, devam ediyoruz. Şu an evet size şeyi göstereceğim. Meclisi göstereceğim. Burada dağılımları görebiliyorsunuz. Bizim parti ortadaki açık mavi renk. Yani fazla bir sayımız var. Burada da önceki yapılan oylamaları görebiliyorsunuz. Şu an bir tane oylama geçmiş örneğin. Evet. Silah vergisi gelmesi bence iyi oldu.
The bill has been voted on and the law.
Bence daha iyi oldu yani. Bakalım başka hangi oylamalar geçmiş. Ben üçüncü çocuk yapılmasına daha fazla para ödülü koymuştum. Yani bu bence daha iyi oldu geçmiş meclisten. Alttaki de silah vergisi arkadaşlar. Yani nüfusu yüz milyon yapmak istiyorum. Daha çok gelir olacak, daha çok çalışan olacak. Bu yüzden bakın yüzde seksen altı ile geçmiş. Diğer partiler de bizi destekliyor şu an. Evet, bu da yüzde doksan bir ile geçmiş arkadaşlar.
Our infiltrated agent is on site.
Bu neymiş? Evet, biz Suriye'ye gizli servis yollamıştık. Bununla ilgili haber geldi. Yani ulaşmış şu an. Yakında ise eylemler yapabileceğiz orada arkadaşlar. Şu an gizli servise girdik. Buradan sayılara bakalım. Örneğin neymiş? Güney Kore'ye indirelim biraz. Gerek yok bu kadar. Tayland'ı da indirelim ve bunları Suriye'ye yollayalım. Çünkü komşumuz yani nihayetinde. Diğer ülkeler bize uzak yani çok fazla zarar olmaz ama bunları gözetlememiz lazım arkadaşlar. Mecburuz buna. Bu neymiş? Buna gerek yok arkadaşlar. Çıktık buradan. Şimdi ise nereye girelim? Enerji mi olsun? Servise girelim. Servislerden Birkaç tane daha şeye para yatırmak istiyorum. Örneğin bu neymiş? Reklam sektörü. Reklam sektörüne bir milyon dolarlık destek yaptık. Bu neymiş? Luna Parklar. Buna da bir milyon dolarlık destek yaptık. Bu sektörlerin gelişmesi benim işime gelecek. Çünkü arkadaşlar bunlar büyüdükçe işsizlik de azalacak. Her türlü işime geliyor yani. Evet, buna da para yatıralım. İnternet servislerine bir milyon dolarlık yatırım yaptık. Ve çıktık arkadaşlar. Biraz zaman geçsin istiyorum oyunda. Evet, şimdi ne yapalım? Evet, Amerika'ya gidelim. Ve Amerika'yla bir tane anlaşma yapalım arkadaşlar. Ticari anlaşma. Meeting yaptık. Ama daha önceden varmış zaten, biz ayarlamışız. Tamamdır, çıkalım buradan. Evet, şimdi hangi ülkeye gidebiliriz? Örneğin Çin olabilir. Evet, Çin'e gidelim arkadaşlar. Çin'le anlaşma yapalım. Çin neredeydi? Evet, burasıydı. Tıklıyoruz. Meeting diyoruz. Buradan ise tarihi seçiyoruz arkadaşlar. Okeyledik, tamamdır. Çin'e ürün satabiliriz yani ekonomik gelişme için. Evet, Suriye'ye bakalım. Bir gelişme var mı? Yok, hala bir gelişme yok burada. Tamamdır. İlerletelim zamanı arkadaşlar. Biraz zaman geçsin. Enerji sektörüne giriyorum. Enerji sektörüne girip buradan yapacak bir şey yok. Hepsini yapmışız zaten. Servislere girelim tekrardan. Buradan ise yapmadığımız bir şey var mı? Burada pek kalmamış yani, çoğuna vermişiz. T V kanalları var örneğin şu an. T V kanalları çok kazanıyor arkadaşlar. Çok gerek yok bunlara yatırım yapmaya. Otomobil sektörüne yapalım yatırımımızı. Evet. Çıktık buradan. Ve geri dönüşüme girdik arkadaşlar. En sevdiğim alan burası. Evet, bizde ne yapabiliriz? Bizde volkanik şeyler pek yok. Tsunami de yok arkadaşlar. Bunlara önem vermeye gerek yok şu anlık. Yaprak geri dönüşümüne önem verdik. Tamamdır. Arkadaşlar doğayı korumamız gerekiyor. Gerçekten korumak lazım. Bunlara puan verdik ve çıkıyoruz. Tabii ki giderlerimiz oldu şimdi. Bunları düzelteceğiz arkadaşlar. Şimdi gizli servise girdim. Gizli servisten ne yapalım? Terörizmle mücadeleyi artıralım arkadaşlar. Tamamdır. Çıktık buradan. Şimdi ise iç güvenliğe bakalım. Evet, polise girdik. Buradan ben kendi evimin güvenliğini arttırmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok az duruyor. Bu gerekli bir şey. Ve politik polis arkadaşlar. Yani benim siyasi partimin korunması için güvenliği artıracağım arkadaşlar.
The funeral will take place next week.
Buna mecburuz. Evet, danışmanım ne diyor? Bir dahaki hafta seremoni varmış.
Do you want to attend the ceremony?
Buna katılmak istiyor musunuz diyor. Tamam, katılalım arkadaşlar. Onayladık bunu. Şimdi gazeteye bakalım ne diyor. Tıkladık. Evet, bizim ekonomik yapımızı övüyorlar şu an. Teşekkür ederiz. Daha göreve yeni gelmişken bu kadar övülmek hoşuma gidiyor arkadaşlar açıkçası. Evet, gazeteyi kapatalım arkadaşlar.
You know full well In our services.
Evet, gizli servisten mesajlar geliyor. Onayladık arkadaşlar. Araştırmaya girdik. Buradan ben bilimsel araştırmaları arttırmak istiyorum. Buradan ne yapabiliriz? Evet. Burada şimdi yerli ürünler var arkadaşlar. Örneğin tank olur, jet olur, uçak olur. Bunların hepsini görebiliyoruz. Örneğin ne yapalım? Evet. Bakıyoruz şu an. Bence bir tane yerli jet lazım bu ülkeye. Yerli jetin patentini aldım, evet. Şu an patenti bende arkadaşlar. Yani inşallah kısa sürede yapacağız. Şimdi arkadaşlar oyunda yıl iki bin on üç olduğu için pek göstermiyor ama şu an yıl iki bin yirmi arkadaşlar. Yani gerçek hayattan bahsediyorum. Yıl iki bin yirmi şu an ve biz savunma sanayinde bayağı iyiyiz arkadaşlar. Özellikle size şeyi öneririm. Selçuk Bayraktar'ın Akıncı belgeselini. Daha yeni çıktı zaten. Yani SİHA'lar dört K çekim yapabiliyor arkadaşlar. Hani yukarıdan bakıp arabanın plakasını, hatta radyosunda dinlenen F M'i bile gösterebiliyor. Yani bence Atatürk'ün istediği üreten gençlik bu. Sürekli birisini övmek, hani prim yapmaktansa üretmek bence daha iyi. Evet, oyuna geri dönelim arkadaşlar. Buradan her şeyi değiştirebiliyoruz. Ülkenin başkentini, ismini, bayrağını değiştirebiliyoruz. Buna tabii ki imkansız. Ben değiştirmem. Hatta teklif bile edilmez yani.
The bill has been voted on and the law.
Evet, bizim evet geçmiş şu an arkadaşlar. Tütün vergisi meclisten geçmiş. Zaten başka bir sonuç beklemedim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şu an bana halkın desteği olması çok işime geliyor ve yani her şeyi yapabilirim gibi geliyor şu an. Ve bu bana özgüven veriyor arkadaşlar. Kesinlikle özgüven veriyor. Ve güç veriyor. Ama neden destekliyor? İyi adımlar attık arkadaşlar. Şu an tek sorunumuz var, o da ekonomi. Ekonomi düzelttiğimiz zaman artık önümüze kimse duramaz. Yani benim istediğim şu. Lastik yerli olsun. Araba yerli olsun. Telefon yerli olsun. Televizyon yerli olsun arkadaşlar. Hepsini biz üretelim. Biz dış ülkelere satalım. Ve para kazanalım. Yani istediğim olay bu. Yani dışarıdan almayalım yani. Bu Atatürk'ün sevdiği olaylardan biri arkadaşlar. Üretmek, satmak. Bizim üretmemiz lazım arkadaşlar. Kesinlikle üretmemiz lazım. Şu an örneğin destek veriyoruz. Haplara destek verdik. Şu an gemiye destek veriyorum. Sektörler yani bunlar. Fabrikalar, endüstri arkadaşlar. Bu neymiş? Buna destek verelim bir milyon dolarlık. Bundan çıkıyoruz.
The bill has been voted on and the law.
Bu neymiş? Mesaj geldi şu an. Evet, bunu çekelim. Evet, şu an Çin'le görüşmeye başlayabiliriz.
No thanks.
Kahvemizi içtik arkadaşlar. Biz Çin'e ne satabiliriz? İçtiğimiz kahve yerli Türk kahvesi arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz. Evet, ne satıyoruz Çin'e? Ne satalım Çin'e arkadaşlar? Buradan bakıyoruz örneğin ne, ne satabiliriz diye. Buradan evet, odun satalım bunlara. Tahta satalım yani. beş yıllık anlaşmayı imzaladık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Çin'de büyük bir ülkedir yani. İyi oldu bu. Şimdi devam edelim.
Evet. Yanda görebiliyorsunuz gelen bildirimleri. Örneğin Army'ye tıkladık.
Your politics are on the right track.
Ne diyor?
At last, the fatherland has a head who tackles the problems head on.
Evet, ordu sizinle diyor. Yanınızda diyor arkadaşlar. Bu generalimiz.
And this is good for the troops' morale.
Sağ olsunlar. Evet, yanımızdalarmış.
Launch the attack. Hold close your positions.
Okey diyoruz.
The army is with you.
Evet arkadaşlar, yol medeniyettir. Ulaşımı geliştirmek lazım biraz daha. Buraya tıklıyoruz. Örneğin bu neymiş? Bizim ülkede hızlı tren eksiği var. Yani bizim ülkede niye olmasın? Artık olacak arkadaşlar. Amacım bütün ülkeye, bütün illere hızlı tren yapmak. Evet. Yani bir adam İstanbul'dan en doğuya bir saatte gitmesi lazım. Bu mükemmel olmaz mıydı? Olurdu. Evet. Bunu başlatıyoruz arkadaşlar. Bunu bir dahaki bölümde yapalım. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.